Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 20 Kasım Pazar Adana at yarışlarını vereceğim. Arkadaşlar yarına geçmeden evvel kısaca bugün bir Adana analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci altılı ne yakaladık? İkinci altılı yanımız da 5'te kaldı. Umduğum gibi gitmedi. Pek bir para da vermedi arkadaşlar. Birinci altılı yanı 400 küsür verdi. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. En azından boş geçmedik. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 2 numara çabuk geldi. Sizlere önerdik. 3 numara Pekap bankomuzdu. 3 numara Pekap geldi. 5 numara Anıl amca geldi. 2 alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 1'dik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 5-3'ü değerlendirebilirdik. 6 numara Enabi geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Eküler geldi. Kurtelerin tayı 11 numara. Sizlere önerdik. Gözgeren geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. İkinci altılı üzerinde ise 9 numara Ançayit bankomuzdu. Birinci altılı üzerinde göz gelen rakip olarak sizlere önerdim arkadaşlar. 1-7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlik. Önce belgi geldi. 5 numara Sanış Bey geldi. Sizlere önerdik. Son ayakta ise 2 numara Kutlet geldi. Sizlere önerdim. 2-14 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlik. 2 numara geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci altılı yakaladık. İkinci kurgumuz da 5'te kaldı. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beşe basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beşe basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beşe basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beşe bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 7 koşuluk bir program vardır. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7 plasa, saat 7'de ikinci koşuyla 6'lıyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7 plasa başlar. Maiden 3 yaş Araplar 1400 metre kum. Buraya atım 1 numara Özgür Taş. Daha sonra 4 numara Emir Demir diyeceğim. Nizamettin Demir arkadaşlar. 1-4 yeterlidir arkadaşlar.
Saat 7'de ikinci koşu altılı yan başlar. Handikap 15, Yamak 1, 4'te yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar bu yarışa baktım arkadaşlar. Yamak koştu. Burada en tecrübeli apranti Sunkar var arkadaşlar. Dobi var, Efkarlı Efe var, Ünlü Pres var. Arkülü. Aşağıya bakıyorum arkadaşlar. Fedaca var 50 kilo M. Akgöz. Uçan Esas Yakup Aras. Gölalar bir Merşen Kıyak var arkadaşlar. Feyat Baba var. Ben ondan dolayı riski burada aldım. Ben 4 numara Büyük Kahraman diyeceğim arkadaşlar. 4 numara Büyük Kahraman Mehmet Nuri Sunkar'la banko diyeceğim arkadaşlar. En tecrübeli apranti takriben bir taydır. Mecbur bir yerde risk alacaktık. İlk bankom 4 numara Büyük Kahraman diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Adana'da yani kurgumu iki banko üzerine kuracağım. İnşallah bizi mahcup duruma düşürmezler. İlk bankom 4 numara Büyük Kahraman diyeceğim arkadaşlar. Nizamettin'de pardon Mehmet Nuri Sunkar'la 4 numara Büyük Kahraman ilk bankomuz arkadaşlar. Saat 7.30'da 3. koşu 6 leğen ikinci ayağıdır. Handikap 16 3'e yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burayı da kapatacağım. Bir sıralama vereyim. Burası zor bir koşu arkadaşlar. İlk atım 6 numara Cülük Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 8 numara Narlıca Güzeli Uğur Temur'la. 1 numara Çilkeleş Kadir Demirel'le. 9 numara Royal Eagle Serdar Yıldız'la. 10 numara Louis Reed Mücahit Bayır'la. Bu tay doğuda geliyor arkadaşlar. Tabii bakalım yanlış bakmazsam bu tay doğuda geliyordu. Elazığ'da evet arkadaşlar. Daha sonra 3 numara Nauna Azek Demir'le. 2 numara Komünite Mehmet Nuri Sunkar'la. 7 numara Sade Sultan Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonrasında da haş diyelim arkadaşlar. Saat 8'de 4. koşu. Birinci asılyan 3. ayaktır.
Kısa vade altı 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Buraya yatım 7 numara El Queen Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 6 numara Medit Gray Mehmet Keskin'le. 2 numara Spidiye'da Mehmet Akyavuz'la. 1 numara Hedefim Sensin Ahmet Çelik'le. 3 numara Karsanbaş Müslüm Çelik'le. 7, 6, 1, 2, 3 numara arkadaşlar. Daha sonrasında da dileyen arkadaşlarımız bu Zamburi hariç 4 ile 5'i yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Zamburi bende koşmadı arkadaşlar. Bir oynayan arkadaşlarımız 4 ile 5'i de değerlendirebilir. Saat 8.30'da 5. koşu. Altılı 4. ayağıdır. Şartlı 5. 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Şanlıtay Mehmet Akyavuz'la Alköl'de olsa ilk atımdır. Alternatif bankomdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Önce rakibi 2 numara Vice Pir Serdar Yıldız'la. Bir alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 2 dedik. Daha sonra da 3 numara Eylül Ateşi ve 4 numara Alata diyeceğim Müslüm Çelik'le. Bir alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 2, bir çizgi çektik. Daha da bir oynayan arkadaşlarımız 3 ile 4'ü değerlendirebilir. Saat 9'da 6. koşu. 6 gayen 5. ayağıdır. Eğitim. 3 yaş Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Canberk'e Vedat Demir'le banko diyeceğim. Takipte bir taydır. Mesafenin en iyi derecesi de kesindedir arkadaşlar. 2 numara Canberk'e Vedat Demir'le banko diyeceğim arkadaşlar. İkinci bankom 2 numara Canberk'e diyeceğim arkadaşlar. İnşallah yarın Vedat Demir bizim maçı duruma düşürmez. Saat 9.30'da 7. koşu Altılı son ayağıdır. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada 11 numara Perfect Effect Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız 11 numara Perfect Effect'i bank olarak değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Güvenen arkadaşlarımız önceliği 10 numara oğlum Yusuf Mücahit Bayır'la. Daha sonra 2 numara Atlas'ım Ali Kaçmaz'la.
Bir numara Sinamon Nizamettin Demir'le bu tay da el değiştirdi. Doğuya gitti arkadaşlar. Doğudan Adana'ya geldi. Elazığ, Elazığ. Evet arkadaşlar. Gizem Çakmakoğlu'ndan el değişti bu tay. Doğuya gitti. Adana'ya geldi. Ve son olarak da 4 numara Baba Bülent diyeceğim. Emrah Sincan'la. 11 alternatif bakımdır. Rakip 10, 2, 1, 4. 4 ile 12 ekürdür. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Sizlere iki kurgu bankosu, iki tane alternatif banko sundum. Kurgu bankomun olur ya beğenmeyebilirsiniz, güvenmeyebilirsiniz. Alternatif bankolarımızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuzaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.